Selam arkadaşlar herkese.
Selam arkadaşlar. Linoş'tomla yine yine ama yine bir alışverişten geldik.
İçinde neler?
Lina annesine neler aldırdı?
Ya.
Linoş'tom eteğini düzeltir misin anneciğim? Heh, aferin kızıma.
Bunu, bunu, bunu ilk defa geliyoruz.
Gene anneye neler neler aldırdı. O la la aldık arkadaşlar.
Keşke onlarla kekini de görseydim.
Ne zamandır bulamıyorduk. Bacağımızı kaldırmıyoruz Linoş, değil mi? Etek giydiğimiz için bu şekilde kapatabilirsin. Evet.
Keşke.
O la la aldık arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir tadı var. Asla reklam değil. İşbirliğimiz yok. Sadece reklam cezası yeriz diye reklam alta yazacağız arkadaşlar.
Anne. Arkadaşlar.
Tavsiye sadece. O la la, o la la gerçekten çok güzel yapmış Ülker.
Arkadaşlar.
Uzun zaman arayıp bulamadığımız bir e, tatlı bu. Sonra da BİM'e gelmiş ve biz de hemen kaptık. Evet Linoş'to.
Arkadaşlar keşke onlarla kekini de bulsaydım.
Evet. Lina bacaklarını indirir misin aşkım? Heh. Lina etekte pek oturmadığı için bilemiyor arkadaşlar. Çamaşırın görünmesini de istemiyoruz.
Ben, ben bunları oynayıp arkadaşlara dağıtacaktım ama çok alamadım.
Evet. Evet. Biz şu anda Linoş'to'yu anaokuluna yazdırdık. Oradan alışveriş yaptık ve geldik arkadaşlar.
Evet. İşte bana anne bana bir sürü şey aldı. Dönmeden de. Bakın geliyor da geliyor.
Hmm. Ne aldık bir de? Puding aldık. Lina puding istedi arkadaşlar.
Bu değil. Ben istemedim çikolatalı bol.
Hmm. İstemedim. Bunun içine biliyor musun Lina? Muz doğrarım. Çok güzel oluyor.
Çok doğru var ya, ben mutsuz.
Muzlu kakaolu. Tamam. Ben bayılıyorum buna. Lina yemezse annesi yiyecek.
Bakın ben hastayım. Bakın ben hastayım diye kendime ne aldım?
Evet.
Çikolatalı koydum.
Lina hasta diye çikolata almış arkadaşlar. Lina eteğini unutuyoruz aşkım. Aferin.
Şöyle yapayım. Böyle görünmez.
Evet.
Dur. Hızlı hızlı çıkarayım. Bu benim suyum, markette içmiştim.
Evet. Lina susadığı için annesi ona gitti. Bir tane su aldı.
Ben anneme kıyamadım. Bu, bu balık kraker buldum ama çok para harcamasın diye küçüğünü aldım gittim.
Hmm.
Anne. Bu ne?
Anne onu kendine aldı. Bir kapatıcı ver onu anneciğim bana. Tamam. Bunu elleyelim.
Bu saç boyası mı?
Böyle bir kapatıcı aldım. Bakalım bu nasılmış? Güzel miymiş?
Saç boyası mı o?
Deneyeceğiz. Yok aşkım, yüze sürülüyor anneciğim bu. Kapatıcı. Bakalım. Güzelse tekrardan alırız. BİM'de satılıyordu. Ben de aldım.
Bakın bu. Bir tane daha bu gelmiş. Bir tane daha bu varmış. Ben bunu görememişim.
Evet Linoş'cum, ben bunları çok severim. Bunlardan birkaç tane aldım. Beyaz çikolata arkadaşlar.
Aa, bundan bir tane daha var.
Bu markanın beyaz çikolatası da bitterlisi de çok güzel oluyor.
Bir tane daha var.
Evet Linoş'cum.
Bu gofret e, normalde BİM'e ait olan şeyleri sevmiyorum ama BİM'in şu şeyi çok güzel. Gofretleri tüm hepsi güzel. Bitterlisi de güzel, bu da güzel. Sade olanı da güzel. Ben seviyorum, alıyorum.
Ve ve ikincisi de geliyor.
Ve de bir de bu cips. Bu cips de çok güzel arkadaşlar. Bunun acılısını Lina ile çok seviyoruz. yirmi dört liraydı galiba. Normal cipsler daha pahalı oluyor ama BİM'in bu cipslerine bayılıyoruz biz Lina'yla.
Bakın. Bakın, bakın, bakın. İşte iki tane daha bundan.
Evet. Annesi çok beğenince Lina'ya alır.
Bakın. Geçen aldığım şeyin aynısı geliyor da geliyor.
Ne aldık?
Etisin harca harca bitmez.
Eticin harca harca bitmez. Evet Linoş'tum. Evet. Başka bir şey almış mıyız?
Evet. Benim sevdiğim bir tane puf var. Çileklisi.
Hmm, Lina en sevdiği eti pufu muhakkak alacak arkadaşlar. Onsuz asla durmaz.
Bakın.
Bakalım poşette başka bir şey kaldı mı? Poşette başka bir şey kalmamış. Cips almışız. Olalaları almışız. Kaç tane olala almışız Lina? Ben üç tane aldım hatırlıyorum. Hani bunun biri? Hem burada. Evet. Üç tane olala. Gofret almış annesi. Bu gofretlerin fiyatları da uygun oluyor arkadaşlar. beş altı lira bir şey olması lazım. Mesela bu Nesquik on lira falan. Bu çok, bu da çok güzel bir gofret.
Eticin bundan.
Bir de bunu aldık. Bu da Eticin. Böyle on ikili yapmışlar. yirmi yedi T L.
Şunu şunu en öne koyayım.
Şöyle çocuklara her gün bir tane verebilirsiniz anneler. Hesaplı oluyor. Sonra Linoş'un canı balık kraker çekmiş. Biraz da ondan almış. Bir de Ülker gofret çekmiş Linoş'un. Bunu niye aldın?
Ben hastayım diye.
Hastasın diye aldın. Evet, puding almış Linoş'tum. Çikolatalı puding. Eti pufu söylemiştik zaten. Fişimiz ne gelmiş Linoş? iki yüz kırk altı lira. Lina ile asla markete gitmemek lazım arkadaşlar. Lina ile markete gidince ben böyle batıyorum arkadaşlar.
Bakın bakın.
Sallanıyorlar, sallanıyorlar.
Bip bip bip. Ben de sallanıyorum.
Düşersin aşkım. Evet aşkım.
Bakın bakın ben biliyorum.
Evet.
Kendim de sallanıyor.
Evet. Hangisini yiyeceksin şimdi? Bir tane seçeceksin Linoş'um.
Ya karar veremiyorum.
Linoş'um. Etekle oturmayı bilmediği için benim kızım hep açılıyor. Hep açılıyor. Evet, bir tane alma hakkım var Linoş'um.
Ya of. Of anne bu tatlı merak ediyorum. Bunu da merak ediyorum. Başka ne alsam?
Hepsini aynı yersek karnımız ağrıyacağı için Linoş'um sadece bir tane seçmek zorundasın.
Anne cips yiyeyim bir tane.
Cips birazcık yeriz. Sonra üstüne bir tane daha şey seç. Gofret seç. Tamam, onu aldın. Çikolatalı gofret aldık. Tamam.
Anne bir tane de.
Diğerleri yarına.
Bu da hediye olsun.
Ama hepsini aynı anda yersek karnımız ağrır aşkım benim.
Getiriyorum ben bir tane.
Sen çıkarma onu, ben çıkarım. Kırılıyor çünkü onlar çıkınca. Yanında etiketi çıkarma. Evet arkadaşlar, Linoş'tomla bakalım neler neler yiyeceğiz.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ne diyoruz Linoş'tom?
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz.